Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Taha suresi doksan altıncı ayet. Kâle basurtu bimâ lem yabsuru bihi fekabadtu kabdaten min eserir rasul. فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. Samiri şöyle dedi: ben onların görmediği şeyi gördüm. Elçinin izinden bir avuç avuçladım da onu attım. Böyle yapmayı bana nefsim güzel gösterdi. Kale dedi, Samiri dedi. Basurtu. Basura yabsuru. El basar görmek, gördüm. Basar ve absar çoğul olarak gelir. El basar görmek ama kuvvetli bir şekilde idrak ederek görmektir. Bu genelde kalbin bir işidir. İdrak, ulul absar kelimesi Kur'an-ı Kerim'de akıl sahipliği, görüş sahibi, o idrak sahibi insanlar için kullanılır. Bima lem yapsuru, onların görmediklerini gördüm. Fe hemen kabadtu, kabada yakbudu, yakbidu ve kabda almak manasına geliyor. Ruhun kabzedilmesi olarak da biz bunu kullanıyoruz. Al, aldım. Fekabadtu aldım. Kabdaten. Kabda bir avuç manasına geliyor. Dört parmaklık derecesinde ya da yedi santimetre olarak Arapçaya baktığımız zaman Arap kaynaklara bir avuç olarak da tercüme edilmiş. Bir avuç olarak aldım. Kabdaten min eserir Rasul. Elçinin eserinden bir avuç aldım. Fenebeztuha ve nebeze yenbuzu ve nebzen onu attım. Min eserir Rasul. Eser kelimesi peltek ile biz bunu sin olarak aldık ve eser diyoruz. İz manasına geliyor. Ve kezalike böylece sevvelet bana hoş gösterdi, bana sevdirildi. Li nefsi benim nefsime bu iş sevdirildi. Ben onların görmediklerini gördüm. Bana gelen ilahi elçinin ayak izlerinden avucumu doldurarak onu eri aldım. Onu erimiş altın külçesinin bulunduğu potaya attım. Böyle yapmamın iyi olacağı içime doğdu. Samiri'nin bu sözüyle ilgili birçok rivayet vardır. Samiri'nin gördüğü şey neydi? Ayak izlerinden bir avuç alarak attığı bu erittiği malzemelerin altınların içerisine o potaya attığı malzemeler oraya. Bu elçi kimdi? Onlar neydi? Bu olayın Samiri'nin yaptığı altın buzağıyla ilgisi Bunlar nasıl meydana geldi? Bunu konuda birçok rivayet var. En yaygın rivayete baktığımız zaman Cebrail Aleyhisselam'ı gördüğü ve ona yere indiği şekliyle görüp ayağının altından, ayağının, atının ayağının bastığı yerden bir avuç toprak alıp bunu altın buzağının üzerine attığı rivayet edilir. İşte buzağı bundan dolayı ses çıkardığı rivayeti vardır. Bir avuç toprak o altın kül- külçesini böğürtebilecek bir buzağıya dönüştürmüş şeklinde rivayet edilir. Ama bu rivayetin gerçeklik derecesini çok fazla da bilmiyoruz. Kur'an-ı Kerim çünkü bu olayı nasıl olduğunu anlatmıyor, Samiri'nin sözünü aktarıyor. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bu şekilde verişi olayın, Samiri'nin meydana gelen bu olayın sorumluluğundan kurtulma manasıyla bir mazeret olduğu şeklinde de görüşler var. İşte Samiri, İsrailoğullarının beraberinde getirdikleri Mısırlara ait süs eşyalarını toplamış ve altın buzağı yapmıştı. Rüzgar estiğinde buzağının böğürmesini andıran bir ses çıkaracak şekilde yapmıştı. Sonra da bu elçi hikayesini ileriye sürerek kendisini temize çıkarmaya çalışarak kurnazlık da hareketiyle bu sorumluluğu elçinin izine yüklemek de istemiş olabilirdi. Hangi açıdan bakarsak bakalım sonucun değişmediğini görüyoruz. Musa aleyhisselam Samiri'ye bakalım nasıl bir ceza verecek? Bunu da diğer ayetle göreceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.